Çocukluk dönemi aşıları pek çoğunuz yaptırıyorsunuz. Ancak son bilgilere göre bu aşıların önemli bir bölümü tavsiye edilmiyor artık. Çünkü bu aşıların gerçekten bu hastalıkların oluşturduğu salgınları durdurduğunun da doğru olmadığını biliyoruz. Ancak ben burada yine mesafeli duruyorum. Diyorum ki siz bu aşıların çocuklarınıza faydalı olacağınızı düşünüyorsanız yaptırın. Ama herhangi bir şekilde bir zorunluluk yok. Yani bu aşıların faydalı olmadığını düşünüyorsanız çocuklarınıza, o zaman yaptırmamak en doğal hakkınız. Benim bir oğlum var, ellerinizden öpen, on yedi yaşında. Tüm çocukluk dönemi aşılarını ben yaptırdım. Ama naçizane söyleyeyim, şu anda yeniden doğmuş olsa ben bu aşıların hiçbirini yaptırmam. Bu benim, bu benim kendime öz eleştirimdir. Keşke daha önce bu bilgilere sahip olsaydım. Ama pandeminin faydalı bir tarafı da işte bu oldu. Bilgilerimizi tekrar, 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 tekrar sorgulamak durumuna geldik.